Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, üç kuruş setinden harika görüntüler geldi. Afiş için e, İrfan karakteri ve Kartal karakteri, yani Ekin Koç'la Uraz Kaygılaroğlu sete gelmişler ve onların bu görüntülerini video olaraktan sizlerle paylaşmak istedik. Herkes onlardan gelecek olan görüntüleri çok merak ediyordu. Onlarla ilgili sizlerle yepyeni çok güzel videolar paylaşacağız. Ve diziyle ilgili çok güzel yepyeni haberler aldık. Arkadaşlar, sizler de gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.